Merhaba, bu kısa videoda Silkn Glide'ın nasıl çalıştığını açıklayacağız. Bu benzersiz ürün Silkn tarafından üretildi. Yani ev kullanımı için profesyonel estetik cihazların dünya lideri tarafından. Sakın bizden ayrılmayın ve Silkn Glide'la istenmeyen tüylerden nasıl kurtulabileceğinizi öğrenin. Silkn Glide, vuruş olarak da bilinen ışık atımlarıyla çalışır. İstenmeyen tüylerden ışık atımlarıyla kolayca kurtulun ve uzun süre ipeksi ve düzgün bir cilde kavuşun. Tüm vücut ve yüzdeki tüylerden uzun süreli kurtulmak için idealdir. H P L teknolojisi, Silkn Glide tarafından kullanılan ışık bazlı bir teknolojidir. Her ışık atımı cilde doğru kısa ancak yoğun bir ışık enerjisi gönderir. Işık ısıya dönüştürülür, foliküller ışığı emer ve bunun sonucunda tüyler işlemden geçer. Sadece üç aylık uygulamadan sonra tüylerde yüzde seksen beş oranında azalma görülür. H P L teknolojisi klinik olarak test edilmiştir ve güvenlidir. Ayrıca doktorlar tarafından da önerilir. En iyi sonuçlar için her uygulamadan önce tüylerinizi jiletle tıraş edin. Silkn Glide'ın beş enerji seviyesi ve istenmeyen tüylerden kurtulmak için iki yöntemi vardır. Pulsing ve gliding. Pulsing yönteminde her alana tek tek ışık atımlarıyla uygulama yaparsınız. Gliding yönteminde ise cilt üzerinde kaydırarak ışık atımlarını uygulayabilirsiniz. Silkn Glide, görmüş olduğunuz saç ve cilt renkleri için uygundur. Pulsing yöntemi için ışık atımı düğmesine basın. Gliding yöntemi için seviye biri seçin ve ışık atımı düğmesini basılı tutun. En iyi sonuçları almak için uygulamaların planlanması gerekir. Kaç uygulamaya ihtiyacınız olduğu, uygulama yapacağınız vücut bölgesine ve tüy tipinize göre değişir. Pakette fuşya renginde Silkn Glide, bir elektrik adaptörü ve kullanım kılavuzu vardır. Tüm bunlar şık bir muhafaza kutusu içinde gelir. Tüylerinizden hızlı, kolay ve ağrısız bir şekilde kurtulun. Bundan sonra artık uzun süre ipeksi ve pürüzsüz bir cildiniz olabilir. Bir daha asla jilet kullanmanız veya ağda ya da epilasyon yaptırmanız gerekmez. Ayrıntılı bilgi için w w w nokta silkn nokta com nokta t r adresini ziyaret edebilirsiniz.